Buyurun Sayın Toy. Süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda yer alan Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hükümetlerimizin yirmi ikinci, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin altıncı, yeni Türkiye Yüzyılı'nın ilk bütçesi olan iki bin yirmi dört yılı bütçesinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Buradan bir kez daha terör devleti İsrail'i gerçekleştirdiği mezalim, soykırım ve insanlığa yaşattığı travma sebebiyle en derin duygularla telin ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, içinde bulunduğumuz iki bin yirmi üç yılını Aşık Veysel yılı olarak idrak ediyoruz. Aşık Veysel Şatıroğlu Sivas'tır. Sultan şehrimizin müstesna bir değeridir. Yaşadığı topluma ve dünyaya karşı büyük bir duyarlılığa sahip olan Veysel, görmeyen gözlerine rağmen ilim ve irfan ile milletinin bilinçlenmesine öncülük etmiştir. Olmak istiyorsan dünyada mesut, hakka, halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu, kızını okut, İnsan olmak için okumak gerek diyen Veysel, okumayı, eğitimli bir insan olmayı ve derin ferasetiyle daha o yıllarda kız çocuklarını okutmayı teşvik etmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyetimize sahip çıkacak ve koruyacak insan sermayesini inşa etmenin, toplumsal kalkınmanın ve Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda ulusal hedeflerimize ulaşmanın en önemli unsuru milli bir eğitim sistemidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleri olarak bunun farkında ve bilincinde bir yönetimle eğitime verdiğimiz önem hiçbir şartta değişmemiştir. iki bin üçten bu yana hazırladığımız yirmi bir bütçede olduğu gibi iki bin yirmi dört yılı bütçesinde de en büyük payı eğitime verme geleneğimiz devam etmiştir. Tam altmış yıldır gündeme getirilen Öğretmenlik Meslek Kanunu hayata geçirilerek öğretmenlerimize ilave sosyal ve mali haklar tanınmıştır. Bu süreçte birilerinin iddia ettiğinin aksine hep geride bırakılan kız çocuklarının okullaşması için özel gayret sarf ettik. iki bin iki yılında yüzde kırk beş nokta on altı olan orta öğretimde kızların net okullaşma oranını iki bin yirmi üç yılında ulaştığımız yüzde doksan bir nokta elli yediden yeni projelerle yüzde yüze çıkarmayı hedefliyoruz. Bu rakamların da gösterdiği gibi eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranı artırılmış, derslik ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısı önemli ölçüde azaltılarak O E C D ortalamasına yaklaşmıştır.
iki bin ikide on sekiz olan Bilim ve Sanat Merkezi iki bin yirmi üç yılında üç yüz doksan dörde, spor salonu sayısı yaklaşık beş kat artarak on iki bin yüz seksen beşe, laboratuvar sayısı iki kattan fazla artarak elli iki bin dokuz yüz on bire, kütüphane sayısı üç kata yakın artarak kırk üç binin üzerine çıkmıştır. iki bin üçten bu yana sayıları dört milyara ulaşan ücretsiz ders kitaplarının dağıtılması, şartlı eğitim yardımı, pansiyon kapasitesinin ve bursların artırılması, taşıma yoluyla eğitime erişim hizmeti gibi kapsamlı sosyal politikalar ile dezavantajlı öğrenciler başta olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin eğitim faaliyetlerine erişimi daha da kolaylaştırılmıştır. Son yirmi yılda yaptığımız yatırımlar ile eğitime dair altyapı sorunları önemli oranda çözülmüş ve eğitim sisteminde kalite odaklı bir dönüşüm gerçekleştirilmiştir. Bu durum uluslararası izleme çalışmalarının sonuçlarına da yansımıştır. Öğrenci sayımızdaki artışa rağmen eğitim kalitemizin düşmediği, hatta O E C D tarafından yapılan değerlendirmelerinde ülkemizin PISA ve TIMSS performansının önemli bir artış gösterdiği de gözlemlenmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetleri olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimde fırsat eşitliğini yakalamak, öğretmenlerimizin sosyal ve ekonomik haklarını iyileştirirken diğer yandan kişisel ve mesleki gelişimlerine destek olmak, öğrencilerimizin gelişimlerini takip ederek bir ölçme değerlendirme sistemi geliştirmek, mesleki eğitimi güçlendirmek, çağın ihtiyaçlarına cevap verecek fakat aynı zamanda milli ve manevi değerlerimizi de içerecek şekilde eğitim programlarımızı güncellemek ve bu sayede Türkiye Yüzyılı hedeflerine ulaşmak için çalışmaya ve projelerimizi bir bir hayata geçirmeye devam edeceğiz. Ülkemizin eğitime dair hedeflenen her noktaya ulaşmasında en büyük
Tamamlayın Sayın Toy.
Bu vesileyle baş öğretmen Atatürk başta olmak üzere ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimizi saygıyla anıyor, hayatta olan öğretmenlerimize sağlık ve mutluluk niyaz ediyorum. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin ve çalışma arkadaşlarına muvaffakiyetler diliyorum. Aşık Veysel'le başladığım konuşmamı e, Hazreti Mevlana'yla sona erdirmek ve belki de bugün burada yaşananlara da bir cevap olsun Hazreti Mevlana'nın sözleri diye onun bir sözüyle bitirmek isterim. Sesin, sesini değil, sözünü yükselt. Yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sıradaki söz.